Merhaba değerli takipçilerim, hepinize merhabalar. Günaydınlar canım, hayırlı sabahlar. Bu sabahın 5.30'unda canlarım. Sizlere bugün bahçemin tanıtımını yapacağım canlarım. Birkaç tane takipçimiz abla bahçeni de gösterir misin diye ısrarla söylemişlerdi arkadaşlar. Bugün sizlere bahçemin tanıtımını yapacağım canlarım. Ya Allah, Bismillah diyerek bahçemizin çekimine başlayalım güzellerim. Hepinize tekrar günaydınlar olsun. Evet değerli takipçilerimiz, hepinize tekrar günaydınlar olsun güzellerim, abilerim, ablalarım. Bahçemden sesleniyorum sizlere. Değerli takipçilerimiz, İnşallah memnun kalacaksınız güzellerim. Bu güzel bahçede tek huzur aldığım, huzur bulduğum, tek nefes aldığım yer burasıdır arkadaşlar. Benim için olmazsa olmaz. Rabbim herkese böyle bir bahçe nasip etsin. Böyle bir ev nasip etsin canlarım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da elma ağacımız arkadaşlar. Birkaç tane kalmış.
Arkadaşlar elmalar yetişmiş. Olgunlaşan dökülüyor. Güneş de tam yüzünü gösterdi canlarım. Sabah sabah da çok güzel bir hava var. Temiz bir oksijen var. Canlarım, kuş sesleri. Rabbim herkese, evi olmayanlara ev, bahçesi olmayanlara bahçe nasip etsin Rabbim inşallah. Canlarım. Evet canlarım. Bahçeli evin bakımı da çok zordur. Çok meşakkatlidir arkadaşlar. Hepsi emek istiyor. Ama her şeye rağmen değiyor arkadaşlar.
Evet güzellerim. Bunlar da salatalıklarımız güzellerim. <laughs> Dalında salatalıklarımız arkadaşlar. Arkadaşlar halen o da bu yıl elmalarımız az tutmuş canlarım. Canlarım. Bu da kavunumuz. Hatay'ın kavunu çok meşhurdur arkadaşlar. Hatay Kırıkhan'da oturuyorum. Evet canlarım. Görüyorsunuz birkaç tane. Birkaç tane böyle kavunumuz var. 5-6 tane. Böyle tutmuşlar canlarım. Arkadaşlar mutlu oluyorum. Bunları ekerken, bakımını yaparken inan ki çok mutlu oluyorum. Adeta bir terapidir arkadaşlar. Fesleğenlerimiz canlarım. Boydan boya komple fesleğenler arkadaşlar. Aşk merdivenlerimiz canlarım. Canlarımız. Evet canlarım. Ahududumuz arkadaşlar çok güzeldir. Ahududumuz. 2 tane ahududumuz var. Elmalar bol arkadaşlar.
Buraya da patlıcan ektik canlarım. Ve semizotlar arkadaşlar. İnşallah bu semizotundan da sizlere börek yapacağım. Tekrar elmalarımız arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada tekrar salatalıklarımız var canlarım. Kocaman olmuşlar salatalıklar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Rabbime hamdü senalar olsun. O kadar güzel nimetler yaratmış ki insanlar için. Hamdü senalar olsun. Bu da sarı elmamız arkadaşlar. Arkada kaldığı için biraz susuz kalmış. Ve portakal ağaçlarımız. Mandalina arkadaşlar. Nar ağaçlarımız. İnşallah bunların eşkisini yaptığımız zaman çekimini de yapacağız canlarım.
Canlarım, bahçem bu yıl gübre attık, fazla gübre attık. Komple bahçeyi kuruttuk arkadaşlar. Yoksa çok güzeldi. Her çeşit sebze ekmiştim arkadaşlar. Hepsi kurudular. Sağlık olsun canlarım, ne yapalım? Arkadaşlar sizlere yeni evimin bahçesini çekmiştim. Çektim daha doğrusu. Oraya taşınacağım yakında. Şimdi de çekim yaptım. Gördünüz. Çekim yaptığım yere geldim arkadaşlar. Böğürtlenlerimiz canlarım. Böğürtlenlerimiz de var.
Bunlar da sarmaşık ağaçlar. Amerikan sarmaşığı canlarım. Güllerimiz, asmalarımız. Canlarım yok yok. Süsnarımız. Çocukların salıncağı. Torunların salıncağı. Bugün de havuzu kurdular. Yüzdüler içinde bayağı. Aşk merdivenlerimiz. Bunlar hep emek istiyor arkadaşlar. Bakım istiyor. Tıpkı bir bebek gibi. Sukulentlerimiz. Çeşit çeşit çiçek var arkadaşlar. Çok seviyorum doğayı ve çiçekleri çok seviyorum canlarım. Paşa kılıçlarımız.
Görüyorsunuz güzelliği canlarım. Çok güzeller. İnsan bunları görüp de bunların içinde yaşayıp da huzursuz olabilir mi? Çok güzel. Benim için bir terapidir arkadaşlar. Huzur istiyorsanız çiçeklerle, bahçelerle uğraşın arkadaşlar. Tavsiyem. Tekrar sukulentlerimiz, canlarım. Canlarım benim. Erik ağacımız arkadaşlar. Erik turşusu vurmuştuk. Bu yıl çok az tutmuştu eriğimiz. Evet değerli takipçilerim. Burada bahçemin tanıtımını yaptım. Gördünüz canlarım. Eğer huzur istiyorsanız, eğer sağlık istiyorsanız çiçeklerle uğraşın arkadaşlar. Evet, ne kadar da çiçek bakımı zor olsa severek yapmanız lazım. Çok güzel arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Tek nefes aldığım yer, tek huzur bulduğum yer bu bahçemdir. Evin içinde oturmayı hiç sevmiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın canlarım. Like atmayı unutmayın canlarım. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Günaydınlar diliyorum tekrar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Rabbim sizlere sağlık, sıhhat versin canlarım. Allah'a emanet olun.